Hazreti Ömer girdi ki bir baktı ki Efendimizin hiç keyfi yok. Sıkıntılı, hanımların yanında sessizce oturuyor böyle. Ya dedi bir komiklik yapayım dedi. Resulullah gülsün dedi. Evet, bakalım konu neymiş. Evet. Tabi gençler de öğrensin, sırf imtihan, orta lise, üniversiteyi bitirmek değil. Evlenmek tabi Allah'ın istediği, peygamberin sünneti, o da bir imtihan olduğunu öğreneceksiniz şimdi. Biliyorsunuz da imtihanın derecelerini de öğreneceksiniz böyle. O da bir imtihan. Mevlam geçenlerden eylesin. Ali niye o kadar gülümsüyorsun?
Seni seviyorum da.
<laughs> Evet. Evet, Hazreti Ömer güldürmek için Efendimiz'e ne dedi bakalım? Ey Allah'ın Resulü, sen Zeyd kızının yani Ömer hanımın benden nasıl masraf istediğini bir görsen. Benden dedi, benim hanımım dedi çok masraf istedi dedi. Ben de boynunu kırdım dedi. Vay sen benden nasıl masraf istersin diye. Boynunu kırdım diye bir espri yaptı. Boynunu kırmadı da yani o şekil bir hareket yaptım diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakikaten morali geldi. Küçük azı dişeceğini görünceye kadar güldü. Dedi ki işte dedi, senin olduğu gibi benimkiler de dedi benden masraf istiyor dedi. Onun için dedi keyfim yok dedi. Bakalım ne oldu şimdi? Ne istendi? Evet. Diğer bir rivayette de yani bunun üzerine Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in kızlarını dövmek üzere ayağa kalktı. Siz nasıl Resulullah böyle gücünün yetmediği bir şeyde zorlarsınız diye hemen kalkıyor. Kalkmışlar. Tabi şimdi aman bunu bugün de uygulamaya kalkmayın. Kayınpederler sizi dövmeye kalkar. Değil mi Ali?
Aynen.
Yani bu o gün Efendimizin kayınpederleri böyleydi. Allah onlardan razı olsun. Hemen peygamberin lehine az masraftan, itidalden dolayı hemen o taraf oldular. Şimdi ne yaparlar Fatih Hoca? Hiç. Vay kızımızı verdik, değerini bilmiyorsun değil mi? Kimler alacaktı? Ha? Değil mi? Kimler talipliydi? Derler mi derler mi? Bugün daha çok oraya gider.
Ne mühendisler ne doktorlar istedi.
Ha?
Ne mühendisler ne doktorlar istedi.
Ha ne doktorlar beğendi değil mi? Evet. Evet. Yani bir de ilmi öğrenmek vardır. Bir de ilmi siyaset vardır değil mi? Nerede, nasıl konuşacağını bilmek var. Onun için her öğrendiğin her yerde uygulanır mı? Uygulanmaz. Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların bu yaptıklarından vazgeçmelerinden şöyle dedi. Dediler ki onlar da artık dediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bulamayacağı, bize veremeyeceği bir şey istemeyeceğiz. Evet. Allah Teala böyle bir ayet indi. Yok dedi, Allah'ın Resulünü, ahiret yurdunu istiyorsanız, dünyalık istemeyip, o zaman içinizden güzel davrananlara büyük bir mükafat hazırlanmıştır dedi. Şimdi hocam o zamanda mı kaldı? Yok. Ben bunu mesela adıyla da verebilirim. Gidip bakabilirsiniz. Cebrail diye benim bir talebem vardı. Bizim Şahin Hoca da 4. sınıfta nikahını kıydı. Tıpta 4. sınıfta okurken sınıf arkadaşı örtülüyle evlendi. O eski vatanda Şahin Hoca'nın dükkanının orada. Ben de şahitlerden oldum.
İki ailenin de büyükleri gelmişti. Şimdi 4. sınıfta bununla evlendiler. Doğulu ikisi de. 5. sınıfta kız hafızlığa merak sardı. Tıpta okuyor. Yeni de evliler. Tabi anne babaya söylemediler. Yani hem tıp oku, hem efendim yeni evlen, hem gurbette ol. Hafızlığı kabul etmeyeceği için söylemediler. Yani 5. sınıfın sonlarında kız hafızlığı bitirdi. Ve o Cebrail hem bana talebeliğe geliyor, hem Hayat Vakfı'nda bütün işleri yapıyor. Yani bizim servet kadar olmasa da oranın kendi görevleri, halkalarını, bütün görevlerini yapıyor. Biliyorsunuz tıptakiler son 200 sene hazırlık kursuna giderler. 20-30 bin doktor kendi aralarında yarışa girerler. Tıp bittikten sonra uzmanlık için, işte dahiliyeci, cerrah olmak için. Bu 30 bin kişiden anca 500'ü, 1000'i kazanır. Zaten bunlar ilk 1000'e girmiş adamlar nasıl kıyasıya bir savaş düşünün. Onun için şimdi dershanesi de açıldı onun için. Yani tıplar haftanın 5 günü okuduktan sonra cumartesi pazarda tatil yapmazlar. Cumartesi pazarda 8.30'dan 6'ya kadar bu sefer 30 imtihanı hazırlar 3'ten itibaren. 7 gün yani 9'dan 6'ya kadar çalışırlar.
Zulüm hocam.
<laughs> Tıplı olmak isteyenlere söylenir. <laughs> Şimdi tabii bunların evli oldukları için anne babalarından da böyle bir masraf istemediler. İkisi de o kursa gidemediler. Bir de evlilik, bir de dernek işleri, bir de hafızlık. Biz dedik ki bunlar bu imtihanda herhalde kazanamazlar dedik. Yani tıp bu kadar 30 bin kişinin arasında bu kadar az vakitle. Şimdi gidin bakın Çapa dahiliyeyi kazandı o çocuk. Hem de sakallı ilk asistan. Bizim Çapa'da ilk sakallı Saim'dir, ortopedist. Yani ben değilim. Ben cesaret edemedim. Ortopedide de ilk sakallı Saim'dir. Dahiliyede de Cebrail oldu. Hanımı da kadın doğumu kazandı. Şimdi ahireti isteyene veriyor Allah Teala ilmi. Çalışana veriyor. Ama o dünyalık kısmını dilediğine veriyor. Mevlam ahireti isteyenlerden eylesin. Yani hem olmaz dedik ama var illaki. Allah Teala dünyayı devam ettirdiğine göre sevdiği kulları var. Değil mi? Bir dükkan zarar etse ne yapar? Oranın sahibi kapatır. Mevla'nın size de iyi nasipler nasip eylesin. Evet. Sonra beraber hac yaptılar, umre yaptılar. Yani daha da anlatmayayım, nazar değdiririm. Maşallah. Yani maşallah. Evet. Evet.